11 yıl önce bir hayalle yola çıktık. Beşyıldız Peynirci'yi kurduğumuz günden bugüne kadar toplamda 12 şubeye ulaştık. Kuruluş yıl dönümümüzde de 13. şubemizi Duruşehir'de açıyoruz. Bu yolculukta bize güvenen ve destekleyen siz değerli müşterilerimiz bizim için en büyük ödülsünüz. Bu serüvende bize eşlik eden çalışma arkadaşlarımız ve personelimiz ailemizin kalbi oldular.
Afiyet olsun.
11 yılda peynir sektöründe öncü marka haline gelirken hiç durmadan yeni başlangıçlara da adım atıyoruz. Daha çok bölgede, daha çok müşteriye, daha çok lezzet sunmayı hedeflerken peynir tutkumuzu sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Beşyıldız Peynirci ailesi olarak bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Birlikte nice 10 numara Beşyıldız'lı günlere.